Herkese merhaba. Bir Arty videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi çok fazla koyduğum bir video çeşidi değil. Çünkü çok fazla oynadığım bir tank çeşidi değil. Ama bugün size bir Tier 10 Arty'nin nasıl kullanılması gerektiğiyle ilgili püf noktalar vermeye çalışacağım. Mükemmel bir oyun değil ama genel mantığında neler yapıyoruz, Arty'lerde nelere dikkat ediyoruz, bunların üzerinden geçeceğim. Kullanmakta olduğumuz Arty GW Type E, Alman Tier 10 son seviye Arty'si. Genel olarak diğer ülkelere baktığınız zaman bu Arty'nin ortalama olduğunu göreceksiniz. Atış süresi olsun, atışının mesafesi, uzunluğu, yani reload süresi, hasarı, hareket kabiliyeti, her şey ortalama olan bir tank. Eskiden en büyük özelliği neredeyse hiç splash damage yememesiydi. Yani counter arty dediğimiz diğer arty'lerin sizin atış hattınıza bakarak sizin nerede olduğunuzu bulmaya çalıştığı ve bu şekilde sizi avlamaya çalıştığı tracer avlaması denilen yöntemde daha dayanıklı olan bir tanktı. Ama onun dışına baktığınızda böyle çok genel geçer bir araba gibi, Renault Megane gibi, Volkswagen Golf gibi her şeye giden, hiçbir şeyde özel olmayan bir arty diyebiliriz. <laughs> Haritamız Northwest. Yine Gulyabani bana burada destek veriyor. Ama özellikle arty bakımından bakarsak, arty açısından açık bir harita. Güzel nişan alabileceğiniz, iyi hedefler vurabileceğiniz bir harita. Ve ne yapıyoruz hemen? Tabii yerimize geçip A0'da arka noktaya hemen Shift tuşuna basıp Tanrı moduna yukarıdan haritayı gördüğümüz bu açık moda dönüyoruz. Mod çok enteresan, hani diğer tanklardan tamamen işte oyunu ayıran bir mod. Bu yüzden Arty'yi çok iyi oynayıp normal tankları iyi oynayamayabilir veya tam tersini yaşıyor olabilirsiniz. Arty oynamak, şöyle bir örnek verirsem yanlış olmaz, Counter'da sniper oynamak gibi bir durum. Yani herkesin başarılı olmadığı ve özellikle belli konularda çok dikkatli olmanız gereken, daha stratejik düşünmeniz gereken bir oyun tarzı, bir tank tarzı. İlk nişan aldığım yerde hakikaten de düzgün bir tahminim ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü light tanklarımın ilk gittiği noktaya ben nişan aldım. Özellikle arty'lerde sizin yapmanız gereken de bu. Takımınız nereye gidiyorsa özellikle o tarafa nişan alın. Counter arty'ye bakmayacaksınız, yani K1-2 hattında diğer arty'leri avlamaya çalışmayacaksınız. İlk yapacağınız şey hattın ilk açılacağı ve sizin ilk vurabileceğiniz yerlere nişan almak olacak. Fernando atışım yoktu taşın arkasında olduğu için. Ama burada VT Panzer 4'e var. Nereye gideceğini tahmin ediyorum. Çok fazla hasar aldı ve bu yüzden de arkaya doğru mermimi yolluyorum.
Ve kafasına burada mermi indiriyorum. Normalde bu Arty'ye gelen nerf patch'inden sonra Arty'lerin atışları çok dağınık. Çok düzgün nişan almanız gerekiyor. Bu gerçekten işinizi zorlaştırıyor. Nişan alırken dikkat edeceğiniz şey şu. Küçülen halka aynı zamanda sizde zeminin nasıl eğimli olduğu ve ne tarafa doğru eğiminin olduğunu gösterir. Şu an bakın bir kısmının binanın üzerinde olduğunu görüyorsunuz ve bir kısmı aşağı tarafta. Diyor ki ön taraftaki hattan atarsam şu an binaya vuracağım. Veya şu anda VTOF'ye, what the fuck'a ve <laughs> Foch'a nişan aldığım noktadaki gibi. Şu an düzgün bir noktaya nişan alıyorum ama bakın ön taraf küçüldü. Diyor ki o taraf bana göre daha dik. Ve atacak olursam orayı vurma ihtimalim daha yüksek olacak. Gene VT E100'ün kaçacağı noktayı tahmin edip burada atışımı gerçekleştiriyorum. Arkaya doğru gideceğine bakıyorum. Nişanımı düzgün tutmaya çalışıyorum. Ve tam bakın attığında aslında hattı atıyorum. Ama işte burada biraz <laughs> şanslı, kafasına gelmiyor. Tam ön tarafından aşağı gidiyor mermi. Ve bu şekilde sadece 200 splash hasar alıyor. Çünkü neden? Onun da yürür aksamı benimle aynı. GW Type A'nin, What the Fuck'ın, E100'ün hep alt kasası aynı arkadaşlar. Tabi benimkinde 200 mm belki zırh yok en alt tarafta ama gene de aynı diyebilirim yürür aksam olarak. Ferdinand'ımız hala orada. Buralara bakıyorum ama şu an çok fazla bir yapabileceğim bir şey yok burada Ferdi ve ön taraftaki T-34 için. Alt tarafa belki destek verebilirim ki oraya Gulyabani objesiyle bakıyor. Ve bu şekilde beklemediğim yer çıkarsa önüne atmayı düşünüyorum. Artilerde gene bilmeniz gereken bir şey daha. Bu uçuş süresi sizin için çok önemli. Yani farklı türde, farklı ülkelerin artilerini oynuyorsanız özellikle uçuş süresi sizin merminin ne kadar dik yol aldığıyla da alakalı ve ne kadar yüksek bir hızı olduğuyla da alakalı. Özellikle mesela İngiliz artileri kayaların arkasını vurmakta çok başarılı çünkü mermiyi çok dik atıyor. Ancak bunun yarattığı dezavantaj mermi uçuş süresinin çok yüksek olması. Bu yüzden eğer tank sabit değilse çok ciddi bir şekilde nereye gideceğinizi tahmin etmeniz gerekiyor. Ve Alman artisinden hatta Amerikan artilerinden çok daha uzun sürede sizin önceden atış yapmanız gerekiyor. Bakın aslında yaptığım atış gayet öncedendi gerçekten. Ve paletin altından buradan 700-800 hasar veriyoruz neredeyse vurmuş kadar. Ama gördüğünüz uçuş süresinin ne kadar uzun olduğunu. Yani 4 saniye yaklaşık önceden benim atmış olmam gerekiyor o mesafeden. Elbette hedeflerin size yakınlaştığı zaman bu bekleme sürenizi kısalıyor. Ama çok uzak mesafelerde buna özellikle dikkat edin. Merminizin gidiş açısıyla özellikle tankınızın duruşu da önemli. Bu şekilde hani düz değil birazcık geriden duruyorsanız mesela yakın hedeflere daha zor atış yapıyorsunuz. Çünkü eğimden daha fazla yararlanamıyorsunuz burada. Burada alt tarafı nişan alıyorum. Gulyabani'nin olduğu kısma sadece destek verebilirim.
Ve sağa sola vurmaktan korktuğum için iyice açıktan, yani garanti atış yapmaya çalışıyorum. 7'ye 2 zaten şu an önde durumdayız. Ve benim burada genel bir destek vermem, hatta yapabilirsem splash atmam lazım. Burada T57'nin döndüğünü gördüğüm için atış yapıyorum. Bakın yaklaşık 3 saniye sonra girdi. Girdi ama hakikaten 700 hasarı gene burada verebildik. Dik atış yapmanın bir avantajı daha, mermileriniz yüksek patlayıcı mermi olduğu için genellikle tankların en zayıf zırhı olan tepe zırhlarından vurmanız ve bu şekilde de yüksek patlayıcı merminin penetre edip tüm hasarını verebilmesi. Yani geçen benim başıma T110'la geldiği gibi bir GW Type ile siz 2000 hasar verebiliyorsunuz tek bir tanka. Tek mermiyle. Bu yüzden İngiliz tankları işte dik attığı için çok başarılı. Bir konu daha. Bu artilerde altın mermi gene yüksek patlayıcı. Ama ne farkı var? Sağa sola düştüğünde splash'i çok daha geniş. Penetrasyon değerleri aynı ama splash nedir? Yani ben yakın attığım zaman tankın daha fazla hasar vermesi veya daha uzaktaki tanklara da hasar vermesi. Normalde menzili 8 metreye kadar etkiliyken 12 metreye kadar çıkabiliyor. Ve bu şekilde yakında düşse bile daha fazla hasar veriyorsunuz. Burada mesela binayı vurmamak için IS-4'ün biraz soluna nişan aldım ve hemen bakın ne yazık ki sadece 500 hasar aldı. Attığınız tankın dış zırhı ne kadar kalınsa HE'den de o kadar az hasar alacaktır. Burada IS-4'e destek verdikten sonra Type 61'in onunla saklambaç, ebelemece, sobelemece oynamasını görüyorum. Arkadan yardıran E50B'nin de AMX-50B'nin de hurra diyerek yine yardırmasını görüyoruz. Burada T57 Capture'ı bozmak için tabii geri dönüyor. Ben de bunu izin vermemek için bir tane atış yapayım diyorum. Ama burada birazcık az önüne nişan alıyorum ve sadece bu yüzden 400 hasar verebiliyorum. Ve ne yazık ki objelerden <laughs> biri burada Gulyabani, zavallı diğer takım arkadaşımı avlıyor. Burada artık 13'e 7 ve hani oyun bitti diyebiliriz. Obje de bitti, TL de bitti. Ama genel olarak desteğimizi verdik. Yani 2500 hasar çok yüksek bir hasar değil arty için ama burada hani biraz daha hedefleri vurabilseydim 4000'e kadar ulaşacaktı ki bu da daha kabul edilebilir olurdu. Ama gördüğünüz gibi nereye gideceğini görmek zor. Nişan almak bu şekilde çok kolay değil. Ve önemli olan da ilk geçtiğiniz noktanın haritanın diğer noktalarına ne kadar iyi nişan alabildiğini bilmeniz. Yanlış noktaya geçerseniz bütün oyun boyunca <laughs> ağlayabilir, tek noktaya takılı kalabilirsiniz. Umarım Arty'yi sizlere anlatan güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir video ile tekrar görüşmek üzere.